Evet, yeni bir demin çaldığım eserle, yepyeni bir eserle karşınızdayım. Bülbüller düğün eyler, ben feleğe ne eyle, neyimşem diye bir eser. Söz müzik anonim Urfa'ya ait. Derleyen Muzaffer Sarısözen, notaya alan da Muzaffer Sarısözen. Eserimiz Si bemol 2 3 4'lük, bu seferki bir eserle geldik. Okuyacağız. Buraya kadar da çalacağız. Aslında eser fazla zorlaması da bu kadarlık bir eseri okumuş olacağız. Mi, mi diye başlayarak gidelim bakalım. Mi, mi, re, do, re, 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 do, do, si, re, do, mi, re, re. Mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, do, re, do, si, si, la, si, do, re. Mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, do, re, do, si, si, la, la, la. Başa dönüyoruz. Şimdi mi, mi, re, do, re, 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 do, do, si, re, do, mi, re, re. Mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, do, re, do, si, si, la, si, do, re. Mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, do, re, do, si, si, la, la, la olarak kaldı. Şimdi bunu ritim yaparak alalım.
Başlayalım. Mi, mi, re, do, re, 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 do, do, si, re, do, mi, re, re, mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, do, re, do, si, si, la, si, do, re, mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, do, re, do, si, si, la, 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 mi, mi, re, do, re, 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 do, do, si, re, do, mi, re, re, mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, do, re, do, si, si, la, si, do, re, mi, re, do, do, si, re, do, si, si, la, do, re, do, si, si, la, la, la. Okuduk. Evet, eser böyle. Artık bunu bağlamada size çalımlarını göstereyim. İlk çaldığımdaki gibi de bundaki gibi olacak, daha rahat olacak. Haydi bağlamaya geçiyoruz. Benim bağlamaya. Haydi.